Evet, nohut ve fasulyelerimiz. 4 su bardağı nohut, 4 su bardağı da kuru fasulye. Bunları önceden haşlayalım. Ön hazırlığı biraz daha vakit alıyor ama bunları mecbur yapacağız. Haşlanacak bunlar güzel. Burada da daha önce haşlamıştım. 4 su bardağı buğdayımız var. Bu yarım çay bardağı karanfil suyumuzu da hazırlayalım. Sıcak suya ıslattım. Bu arada bunun suyu çıksın. Bir de pirincimiz var. Yarım çay bardağı biraz geçmiş olarak. Bunları da bir kenarda dursun. Köpüklerini almaya çalışalım bu arada. Bu fasulye ve nohutları ben dün akşamdan da ıslattım. Mutlaka ıslatalım. Gece suda kalsın. Kuru fasulyenin bazı kabukları da çıkabilir. Onları da alalım. Evet sevgili takipçilerimiz. 4 litre su koydum tenceremize, büyük tencere. Ve 4 su bardağı haşlanmış buğdayımı da döküyorum. Bu şimdi kaynayacak. Şimdi nohutumuzu ve fasulyemizi de atalım inşallah. Evet. Buğday, nohut ve fasulyemizi attık. 4 litre su var burada. Şimdi kaynadıkça gerekirse sıcak su eklemesi yapacağız. Bunlar bir şöyle şimdi 20-25 dakika kaynasın. Tabii kabukları alacağız çıkanlar olursa. Pirincimizi de ekleyelim. Herkes çok çeşitli yapabiliyor tarifini. Siz istediğiniz gibi miktarı arttırabilirsiniz. Çoğaltabilir, azaltabilirsiniz. Ama temel malzemeler bunlar. Pirincimizi de koyduk. Evet, evdeki malzemelerle gerçekten hiçbir şey almadım. Evde vardı tesadüf. Şimdi bu biraz kaynasın bakalım.
Evet. 15 dakika oldu. Kaynıyor. Şimdi bu arada 4 su bardağı sütü ısıtacağım. Diğer malzemelerimizi de ekleyeceğiz. Kalan malzemelerimizi ekleyeceğiz. Evet ve 4 su bardağı sütümüzü ekledik. Bunu ısıtacağız. Evet. Şimdi 4 su bardağı sütümüzü ısıttık. Kaynatmıyoruz, ısıtıyoruz. Hop. Evet. Ve şekerimizi 5 su bardağı şeker. Burada 4 bardak var. Kavanozu ayarlamıştım. Evet. Ve karanfil suyunu koyacağız. Onu bir dakika süzelim. Bir karıştıralım şunu şöyle bakalım. Yarım çay bardağı karanfil suyu. Gül suyu da olabilir aslında. Bir çimdik tuz. Bir çimdik karabiber. Evet. Az daha tuz atayım. Tuz çünkü gerçekten ayrı bir lezzet veriyor tatlılarda. Şöyle bir karıştıralım bakalım. Şimdi üzümümüz, kuş üzümü veya kuru üzüm yoktu. Bizde büyük, herkes farklı dilde söylüyor ama şöyle bir üzüm var bizde. Birkaç tane de kayısı vardı. Onları ekleyeceğim şimdi.